Sakın şaşırmayın, bunlar sadece haber. JYP Entertainment'ın, GOT7'in sözleşmesinin yenilenmesine ilişkin resmi açıklaması geldi. Merhaba my lovers. Ben Şukiniz. Kanalınıza hoş geldiniz. Daha fazla GOT7 haberleri için abone olmayı, zil butonuna da tıklayarak aktif hale getirmeyi, videoya da like kondurmayı unutmayın. Açıklama kısmında olan Pinterest hesabımdan beni takip edebilirsin. JYP Entertainment'ın, GOT7'in sözleşmesinin yenilenmesine ilişkin resmi açıklaması geldi. Şu anda karşınıza yukarıdan bir i butonu çıkacak. Onun üzerine tıklayarak GOT7 dağılması hakkında bilgi edin. JYP Entertainment'ın GOT7'in sözleşmesinin yenilenmesine ilişkin resmi açıklaması geldi ve grubun ayrıldığı doğrulandı. Gençliğim, sizi seviyorum. Gelecekte daha mutlu olun. Sizi destekleyeceğim. Teşekkürler, GOT7'yi seviyorum. Yazık, ancak gelecekte GOT7 üyelerinin faaliyetlerini destekleyeceğim. GOT7'yi destekleyeceğim. Umarım herkes mutludur ve çiçekli yolda yürürler. GOT7 yapabilirsiniz. Sizleri solo sanatçılar olarak daha sık görmek istiyorum. Lütfen her zaman GOT7'yi destekleyin, çok çalıştılar. Hem hayranların hem de sanatçının iyi bir ruh hali içinde geleceği dört gözle beklemelerinden dolayı kıskanıyorum. Umarım tüm GOT7 üyeleri gelecekte daha da başarılı olur ve farklı yönetim şirketlerine rağmen grup umarım devam eder. Hayranların üzgün olmamasına ve hatta tebrik etmelerine şaşırdım. Mutlu olun. Şirket GOT7'nin ayrılacağını resmi bir şekilde duyurmuştu. O videonu da karşınıza çıkan i butonundan izleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Dışarıda olurken maske takın. Mazallah sizler bir şey olur. Sonra, ben ne yaparım? Üstünüzde kalın giyin. Üşütmeyin. Sizleri çikolata sosu ile sosluyorum. Çikolata.